Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu üç renkten oluşan güzel bir model hazırladım ve videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben modelin çimenini yeşil yaptım ve motiflerini de iki renk kullandım arkadaşlar. Pembe ve krem rengini seçtim modeli sizlere anlatmak amacıyla. Siz çimende yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desen ise deseninden veya zemininden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz. Motifine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Benim gibi de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız o şekilde yapacaksınız. Ve kullanacağım tığım 21 numara. Bugün sizlere hazırladığım şimsinle birlikte bir motifini yapacağım modelde bu arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Model şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ve istediğim gibi durmuyor. Ütülendikten sonra daha güzel duracak arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ve bu arada ara boşluğuna da iki tane pırpır yerleştirdim. Siz sayı çoğaltacaksınız. Ne kadar genişlikte istiyorsanız. O şekilde sayı çoğalttıkça ara boşluğu da o derece genişleyecektir arkadaşlar. Tüm videolarımda aynı şeyi belirtiyorum arkadaşlar. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. Ve o amaçla da ara boşluğunu dar tutuyorum. Siz genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi nasıl seviyorsanız sayı çoğalttıkça ara boşluğu o derece genişleyecektir. Ve bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaşırsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Ve bu arada tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve şimsinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yapıp ipimi sabitledikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki kez doluyorum ve sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip dörtlü trabzan yaptım. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan 4, 5 zincir pardon ve dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyorum arkadaşlar.
5 tane zincir çekip trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 6 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum buraya arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 1 2 3 4 5 ve bu 6. Sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum tığ batıda ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Araya yerleştirdiğimiz pırpırı bu şekilde yapıyoruz. Ben 2 tane yerleştirdim dediğim gibi. Ve önce bir tane yapmıştım. Bununla beraber 2 oldu. Şimdi tekrardan aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasına giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 2 kez doladım ve sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir bir kez doladım ve kapattım. Trabzan tepesine giriş yapıyorum arkadaşlar. 2 ilmeğine birden ve 2, 2 çekip kapattım. İkili trabzan. Ara geçişte 3 tane zincir bir kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yapıyorum. 2 ve 2 çekip kapattım. Yine ara geçişte 3 tane zincir bir kez doladım. Yine aynı bölüme giriş yaptım. 2 ve 2 çekip kapattım. Tekrardan 3 zincir bir kez doladım. Aynı bölüme giriş yapıp 2 ve 2 çekip kapattım. 1, 2, 3 ve 4 tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Önce 5 tane zincir çekmiştim. Aradan ikili trabzan yaparak devam ettim. Tekrardan 5 tane zincir çekiyorum. Ve yine aynı bölüme giriş yaptım arkadaşlar. Sık iğne ile kapattım. Ve şimdi trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne dolgusuyla devam edeceğim arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra tığ batıda yeniden sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasına giriş yaptım. Ve iki kez doladım. Sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Yine dörtlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve şimdi 5 tane zincir trabzan yanından giriş yapıp tepesine sık iğne ile bağladım. Tekrardan 5 zincir, yine 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yapıyorum ardarda buraya. Aradaki pırpırı yapıyorum arkadaşlar şu anda ve ardından 6 tane sık iğne dolgusu. 2, 3, 4, 5 ve bu 6. Ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Bir tane daha pırpır yaptıktan sonra yine aynı bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şimdi motifin yapım aşamasına geçeceğim. Çimeni bu kadar.
İpimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli alıyorum arkadaşlar. Şöyle bu bölüm motifin yuvasını oluşturacak bu bölüm olduğu gibi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane bölümümüz var. Bir kez doladıktan sonra 5 tane zincir çekip ikili trabzan yapmıştım arkadaşlar. 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve 2, 2 çekip ikili trabzan yaptım. Bir kez doladım. Aynı bölüme giriş yaptım. Yine 2 ve 2 çekip ikili trabzan yaptım. 4 tane ikili trabzan yapıyorum buraya arkadaşlar. 4 tane ikili trabzan yaptıktan sonra ara geçişte 1 ve 2 zincir bir kez doladım. Şimdi sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ara geçişte 3 tane zincir çekerek devam etmiştim. 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yine 2 ve 2 çekip ikili trabzan yaptım. Yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tümüne aynı işlemi yapacağım. Ara geçişte 2 zincir, bir kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Buraya da 4 tane yine yapacağım. Ve yine 5 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. 2 tane zincir çektikten sonra bir kez doladım ve giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Yine bir kez doladım. 2 ve 2 çektim. Yine 4 tane ikili trabzan yapıyorum ve bu dördüncü. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir. Ara geçişte 2 tane zincir çekmiştim arkadaşlar. O bölüme giriş yapıyorum. 9 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Tekrardan 9 zincir, 6 ve bu 9. Yine 2 zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine 9 zincir ve 2 zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bu sırada böyle arkadaşlar. Ve 9. İlk yaptığım ikili trabzan tepesine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve 9 tane zinciri sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim. 9 tane zincirden oluşan ilk bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle. Ve ardından 1 ve 2 zincir. Yine aynı bölüme giriş yaptım. İpimi aldım ve çektikten sonra 1 ve 2 zincir giriş yaptım. İpimi çektim ve çıkarttım. 1 ve 2 zincir. 7 tane yapacağım böyle arkadaşlar. Ve bu 4 5, 6 ve bu 7. Şimdi bir tane zincir ve sıradakine giriş yapıyorum. Yine aynı şekilde ipimi aldım, çektim ve 1, 2 zincir giriş yaptım. İpimi çektim ve 1, 2 zincir. Buraya da yine 7 tane yapacağım. Ve bu 7, bir zincir ve sıradakine giriş yapıyorum. İşlem aynı. 2 zincir çekiyorum, giriş yapıyorum. İpimi çektikten sonra yine 2 zincir. 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Giriş yapıyorum. İpimi çekiyorum. İlmeğimden çıkarttıktan sonra tekrardan 2 zincir. Giriş yapıyorum. İpimi çekiyorum. İlmeğimden çıkarttıktan sonra 2 zincir. Ve 7 tane yapıyorum arkadaşlar. 6 oldu. Bununla beraber 7 oldu. Bir zincir ve sıradakine giriş yaptım. Yine buraya da 7 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir tane zincir ve sonuncuya giriş yaptım. Buraya da aynı şekilde 7 tane yapacağım. Ve bu 7 oldu arkadaşlar. 7 tane yaptıktan sonra 1 ve 2 tane zincir, ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. İnşallah modeli beğenip yaparsınız ve kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemeden abone oluyorsunuz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Evet arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Gördüğünüz gibi kolay ilerleyen bir model ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu renkleri seçtim. Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi modelimiz şu anda ütüsüz, ütülendikten sonra daha güzel duracak. Şöyle düzeltip yeniden göstereceğim arkadaşlar elimle.
Evet arkadaşlar, gayet de güzel duran bir model oldu. Dediğim gibi inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz de varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.